Kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Kanalımıza abone olan, videolarımızı izleyen, videolarımızı beğenen, güzel yorumlarını bizden esirgemeyen herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Hadi rastgele.
Hadi kral, hadi.
<laughs> Rastgele reisim.
Tüfek kaldı elimde. İki gözüm.
<laughs> Görüyor musun? Hatırlıyorsun böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi rastgele reis.
Rastgele babacan.
Hadi rastgele.
Hadi kral, hadi rastgele.
Devam. Evet.
Güzel. Güzel.
Üçte üç.
Çok güzel. Sen karaya bak, sudakilere bakacağım.
<laughs> Tamam.
Ben karadaki.
Tamam. Ha ha. Ha ha. Gel gel. Ha? Nereye gitsen?
Biri orada. Tamam ikincisi.
Hani?
Burada.
Tamam.
Diğeri nerede?
Diğeri de buralara düştü.
Eyvah.
Ha burada.
Gördün.
Ha ha yaralı.
Hani?
Aha burada burada.
Sen ona bak.
O ona bir şey olmaz. Bak. Bak pusmuş. Bak bak. Karşıda pusmuş.
Gördüm.
Ava başladığımız gibi şükürler olsun yeşillerimiz kalktı.
Maş. Görüntü yap.
Kaldır babam. Üçünün de yerini şükürler olsun elimizle koymuş gibi bulduk. <laughs> Rastgele reisim.
Rastgele babacan. Eline sağlık. He.
Babam nasıl oldu ava başladığımız gibi?
Kardeş üçte üç yaptın. Elimi attım tüfeğe, hani tekrar parti kalkarsa zaten tek tek iki iki kalkıyor. Tüfek kaldı elimde. Baktım baba üçte üçü yapmış ya. <laughs>
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on.
Konuşmayın.
Reis odunları getirdi.
He baba kucakladım kuru odunlar.
Şöyle odunlarımız hazır.
Ama bugünkü mekanımız çok daha güzel.
Bugün çok çok güzel farklı bir yere geldik.
Tam sıfır sudayız.
Böyle tam suya sıfır oturacağız. Şöyle akar bir dere var.
İçme suyu yani içilecek kadar temiz bir dere, deredir burası.
Aha, şöyle mekanımız da burası.
Balığı da güzeldir. Evet. Konseptimiz güzel kardeş.
Güzel bir av sabahından herkese selamlar. Bugün misafirimiz vardı aslında. Misafirlerimizin işi olduğundan ötürü katılamadılar bize. Babayla ben beraber geldik. Sabah ava başladık. Bugün yine farklı bir mekandayız. Şöyle dere kenarına sıfır bir yere geldik. Hava eksilerde olduğu için oturduğumuz yer aslında normalde bataklık gibi bir yer. Yani ayağın botun batıp çıkabileceği bir yer ama don olduğu için sert bir zemin olmuş. Ha, böyle rüzgarın selin getirdiği söğüt ağaçlarının çıktığı bir yerdeyiz. Güzel bir yerdeyiz. Güzel bir av yaptık. Çok bereketli bir av oldu. Devam etsek av yaptığımız yerde daha av vardı. Fakat babanın geçen hafta da belirttiği gibi bizim avımız yemekliğini beş dakikada vursan beş dakika, elli dakikada vursan elli dakika avımızı bitirip ocağımızı kurup yemeğimizi yeriz.
Tencere doldu mu tamam.
Şöyle güzel bir av oldu.
Yeşil, üç yeşil güzel. Ee, senin üçüncü fişeği atacağını dedim, atarsa biterse ben takviye edeyim. Ördek tekrar kalkarsa. Şimdi birinciyi kalktı, ben elimi tüfeğe attım, birinciyi indirdim. İkinciyi indirdim, ondan sonra <laughs> elimi üçüncü için tüfeğe attım. Hani dedim dördüncü, beşinci kalkarsa ben artık çift iki.
Ya da üçüncü karavan olursa.
He, karavan olursa ben takviye edeyim.
<laughs>
Fakat maalesef tüfek kaldı elimde, gerek kalmadı yani.
Yani reis ne yapıyoruz?
Ve üçte üç.
Ve çak.
<laughs> Maşallah, maşallah.
Yine güzel bir gün, yine güzel bir av. Sizlere keyifli seyirler diliyoruz. Kanalımızı beğenip abone olarak bize destek olabilirsiniz. Güzel yorumlarınızı bizden esirgemediğiniz için çok teşekkür ederiz. Gerçekten yorumlar, kendi adıma söyleyeyim, beni çok motive ediyor. Böyle güzel yorumları gördükçe insanın daha çok böyle içerik üretme hevesi geliyor. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Tüm videolarımızı izleyen herkese, avcı dostlara. Herkese rastgele diyoruz. İnşallah yemeğimize başlıyoruz. Tabii önce bir ne yapıyoruz baba?
Güzel bir yorgunluk çayı, sabah çayı koyuyoruz. Adını ne koymuştum ben? Avcı serumu.
Avcı serumunu alıp ondan sonra yemeğe başlıyoruz.
Aa, şimdi avcı serumu. Ha, güzel çayımızı koyuyoruz şimdi babacığım.
<laughs> İnşallah.
Tamam, hadi bakalım.
Şöyle ocağımızı kurduk. Demliğimizi bıraktık. Reis.
Avcı serumu yapıyoruz, çayımızı koyuyoruz. Yorgunluk çayı.
Çok güzel bir dere kenarındayız yine.
Çay kaynadı, onu demleyeceğim. Bismillah.
Gerçi hiç yorulmadık ama. <laughs>
Abi ne olursa olsun sabah erken uyanmışız yani.
Tabii. Evet.
Sabah çay içmedik biliyorsun. Aha böyle biraz demli yapalım.
Eyvallah reisim.
Şifa olsun. Bu buharı gördükçe aklıma ne gelir biliyorsun? Van'da ilk İran Van tren yolu kuruldu. İlk feribot yapıldı. Tatvan'da yapıldı. Orada denize indirildi. O zaman Başbakan Ferit Melen, İran'ın da başında İran Şahı Rıza Pehlevi. O tren yolunun Van güzergahı açıldığı için açılışa geldiler. Trenin önce buharı göründü. Kömürlü tren zamanıydı. Bu buhar böyle sekiz on metre çıkıyor. Ne kadar böyle buhar görsem çocukluktan işte o hafızaya yerleşmiş ya. Hemen aklıma o tren gelir.
Hem şükürler olsun bugün de boş geçmedi ya baba.
Ama şimdi he, şimdi hem çok büyük bir keyif oldu, bize de bir sürpriz oldu.
He, sürpriz oldu aynen.
He, yani av bizi gezdirmedi. Bir de öyle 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 tabii.
Ama bak boynuz kulağı geçer değil mi? <laughs> Vallahi.
Maşallah oğluma, maşallah.
<laughs> Çak reis çak.
Ya ki gözümsün be, kralsın be.
<laughs>
Çaya bak, çaya bak serum. Oy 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 oy. Serum kıvama geldi, avcı serumu he. Bak bu söz bana aittir. Bak sakın kimse kullanmasın, <laughs> avcılara söylüyorum. Bakın yorgunluk çayı avcı serumudur. Adını ben öyle koymuşum. Bütün avcı arkadaşlara da söylüyorum. Tamam mı? Derler ki Van'da bir avcı abimiz vardı. Bu çayın adını avcı serumu koymuştu. Tamam mı? Literatüre de öyle girsin isterim. <laughs> Yeah. Bak rengine bak, görüyor musun? Bak bak bak.
Oh.
Görüyor musun rengini? Yani bunun içerisinde antidepresan var. Tamam mı kardeş? Antibiyotik <laughs> var. Bak bak şu renginin güzelliğine bak. Bu çay içilmez mi he?
İçilmez mi be?
Ya. Oy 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 oy. O şey vardı ya. Televizyonda bir dizi vardı, Kirli vardı. Oy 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 derdi.
Ha, ekmek teknesi.
Ha, he, iki bin beşlerde altılarda bir dizi.
Kirliyle Cengiz.
Ekmek tekne, he, kirli kirli böyle görürdü ya. Oy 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 oy.
Bugün baş başa kaldık. He.
Baba oğul devam.
Çocukken ben avlanırdım, sen benim peşimden gelirdin. Sen avlanıyorsun, ben senin peşinden geliyorum.
Belki hatırlıyorsun böyle sekiz on yaşlarında sırtını alırdın, tulumla derelerden karşıdan karşıya geçer tam ortada durardın.
Ha, bu dere geçmelerinde. Ee, ee.
Derdin oğlum sen de büyüyüp beni sırtında taşıyacaksın.
Hatırladın mı o günü?
<laughs> Hatırlıyorsun bir gün seni sırtıma aldım, tam derenin ortasında durdum.
Ee, aynısını sordun.
Dedim baba hatırlıyor musun? Demiştin oğlum sen de büyüyünce beni sırtında taşıyacaksın.
Ya bizi taşıyor.
Aa bak büyüdüm şimdi sırtımdasın.
He ya vallahi billahi ya.
<laughs>
Zaman işte nasıl geçiyor. Dünkü gibi aklımda her iki olayda.
Hiç hele şeyi unutmam, o e, Marmit'e giderdik ya göletin olduğu zamanlarda.
O zaman su tabii canım.
Arabanın içinde beklerdim. Camı da hafif aralardım.
Tüfek sesini.
O zaman da Murat yüz otuz birimiz vardı da.
He doğru. He.
Tüfek sesini duyduğum gibi sen botla içeri girerdin ya, kıyıdan bağırırdın. Baba, baba vurdun mu?
Vurdun mu? He.
Derdin he he vurdum. Baba ne vurdun? İşte derdin artık yeşil, tokma.
<laughs> He. He.
Ondan sonra o ki o av bittikten sonra kamışlıktan botla çıkmazdın içeriden, bir bakardım he.
O askın he.
<laughs> Destelemiştim böyle.
He. Ömür hayat bu oğlum işte.
Evet.
İnsana dünyada bu güzellikler, hatıralar. Yani bir insan mesela nedir biliyor musun?
İnsan güzel hikayeler biriktirecek baba.
Ha, yani çocuklarına anlatacağım. Bak evladınsın, şimdi bana anlatıyorsun.
Evet.
Sen evlatlarını anlatacaksın. Hani anne babalara, ailelere üzülüyorum. Bazı huzursuzluklar şudur budur. Halbuki ya insan ailesiyle, çocuklarıyla gerçekten dedi, senin dediğin gibi ne güzel bir terim cümle kullandın.
Ha.
Güzel hikayeler biriktirecek.
Evet.
Güzel anılar anlatacak, hatıralar.
Hatta insan Allahu Teala'nın huzuruna çıktığı zaman yarın mahşerde orada bile Allah'a anlatabileceği güzel hikayeler biriktirecek tabii.
Evet. Güzel şeyler olsun değil mi? Heh.
Allahu Teala'ya bile anlatabileceğin güzel hikayeler olsun yani.
Güzel şeyler olsun.
He.
Evet tabii.
İman etmişiz, inanmışız.
Evet.
Mahşer günü alimler öyle demişler. Dil sükût edecek, azalar konuşacak.
Azalar konuşacak. Evet ayet.
El desin ki ya ben bir insanın kolundan tutup kaldırdım.
Hah.
El desin ki ya ben bir çocuğun başını şefkatle okşadım.
Başını okşadı. Ya ya. Eşime e, ya ya.
Veyahut da ayak desin ki ben falan yere hayra gittim.
Ya gözlerim desin eşime tebessüm ettim.
Tebessüm ettim.
Ya şimdi aslında bir şey diyeyim mi ben sana bak. Şimdi insan böyle ıssız ortamlara, ıssız yerlere, mesela ne yerlere gidiyoruz değil mi? İnsansız, ıss, insan ayağı değmemiş yerler.
Tabii canım ıssız.
Bak, insanı o kadar güzel bir tefekküre itiyor bir kişi evinden, ailesinden uzak kaldığı için ailesine bir anda özlem duyuyor.
Tabii.
O ıssız yerde özlem daha ağır basıyor.
Evet. Evet.
İşte insan bizdeki o biraz da böyle aile ilişkilerini sıcak tutan, muhabbetli tutan, biz böyle arkadaş gibi oturmuşuz bak muhabbet ediyoruz. Bu doğayla, tabiatla iç içe olmak, anlatabildim mi kardeş?
Evet.
Gerçekten aile yuvasında tuğlaları tutturan önemli harçlardan birisidir yani.
Baba zaten Allah dostları da öyle yaparmış da. Şah-ı Nakşibendiler, Abdülkadir Geylaniler, İmam Rabbaniler talebelerini alıp böyle mesire alanlara
Mesela tabii, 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 tabii.
Ve
Çıkarmışlar, dere kenarlarına gelirmişler.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ashab-ı kiramla radıyallahu anhüm çıkarmışlar böyle ıssız yerlere gelirmişler, çayıra bayıra böyle.
Allah Allah.
Öyledir tabii oğlum, insan kendisine geliyor yani ona da ihtiyaç var. Bak şu ateşi buradan almak var ya bak.
Onun bile keyfi bir başka ya.
Ya ya yani seriden arkadaşlar kusura bakmasınlar, böyle her videoda da böyle sigaram var da yaşımız da biraz artık kaldırıyor yani.
<laughs>
Hoş bir şey değil, doğrudur yani, güzel bir şey değil ama bu ortamda da içildi mi şu ateşi alıp yaktım var ya, ya başka bir ortam ya.
Yok.
Gel çay iç.
Ha baba.
O çaya bak, hadi çek şunu. Bunları şöyle bırakalım.
Ha.
Buradan tek tekrar kırarız.
Ha baba.
Artık top sende kral, ben emekli.
Bugün hava durumu kar yağışı gösteriyor. Şöyle geldiğimizde bulut çok çok azdı. Şimdi şöyle her tarafı bulut sarmaya başladı.
Yani kar da yağsa güzel olur. Çok da istiyorum.
Fark eder mi bizim için?
Hiç fark etmez, hiç fark etmez.
Tipi olsa, fırtına olsa biz bu yemeği yiyeceğiz.
Ya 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 karın altındadır.
<laughs>
Şartlar ne kadar ağır oldu mu ben o kadar keyif alıyorum.
Yani insan o kadar keyif alıyor vallahi.
Tabii şartlar öyle biraz ağır olacak. He babacığım. Odunu görürsen bak kibrit gibi Yakup.
He.
Ondan sonra böyle çapraz atacağım. Kuşacak. Hemen bak buraya.
Hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tamamdır. Tamam baba.
Allah Allah.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
Şimdi altta kum ıslak ya.
He.
Şey ettikçe hafif nem veri ateşe doğru.
He. Yo, daha ora kurudu.
Alt kuru, alt kuru olsa ya da böyle bir saldaş bıraksak alev dehşet vurar.
He.
Yok yine iyi yani, iyidir, fazla da alev şey etmez.
Yo, yine güzel oldu. Daha bırak yansın baba.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dök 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 dök.
Babacığım tamam.
Tamam.
Çok yağlı olmaz. Oy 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 oy. Sep baba. Acısı bol olsun. Kekiğini de at sonra. Tuz fazla şey etme istersen. Yeter tamam. Yeter. Ağır olmasın. Tamam.
Oy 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 oy. Oy sesine kurban. <laughs>
Şimdi günün en güzel sonlarına doğru geldik. Şükürler olsun. Baboş bugün he, ocağın başındaydı.
Bütün işler bitti he.
Her şeyimiz bitti. Etrafı iyice bir toparladık. Sadece ocakta yemeğimiz kaldı. Bir on on beş dakikaya yemeğimiz hazır olacak. Yemeğimizi yedikten sonra hava iyice bir düşmeye başladı yine. Geçen hafta gibi olmasa da yine de soğuk. Kar da bekleniyor zaten hava tahminlerine göre. Yemeğimize bir on beş yirmi dakika kaldı. on beş yirmi dakika sonra yemeğimizi yiyeceğiz. Yemekten sonra havanın durumuna göre çay içip içmeyeceğimize bakacağız. Ona göre karar vereceğiz.
Lokomotif sensin, bizi getiriyorsun, avı vuruyorsun. İşimizden de emekli, av, avcılıktan da emekli olduk. Şimdi o işi bitiriyorsun ya, geliyorsun. Hazırlanma şudur, budur, budur. Şu oturuyorsun yemeğin başına.
Evet.
İşte bütün muhabbet, keyif budur, tamam mı? Bu yemeği yapıp burada yemek. Aslında karlı havaya gelince ben çok isterdim. Böyle kar yağışı gerçekten olsun.
Hafiften bir yağsaydı güzel olurdu.
He. Şemsiyemizi güzel açardık. İnşallah onu da yaşarız.
He, inşallah bu av sezonu bitmeden bir kar yağışında da bir av, avdan sonra güzel bir yemek yap.
Tabii. Kar yağışında gelelim inşallah.
Eğer çaya kalırsak çay muhabbetinde devam edeceğiz.
Tabii, aynen.
Çaya kalmazsak bile e, tekrardan söylüyorum, kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Kanalımıza abone olan, videolarımızı izleyen, videolarımızı beğenen, güzel yorumlarını bizden esirgemeyen herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Buradan tüm avcı dostlara rastgele diyoruz. Bu arada tabii bizim kanalımızın ismi Doğal Avcı. Fakat biz zaten av sezonu kısıtlı bir sürede, yılda dört beş ay sadece av yapabiliyorsun. Onun dışında da inşallah sadece av olarak bakılmasın. Yani avın dışında doğaya geliyoruz, dere kenarında oturuyoruz, yemek yapıyoruz. Doğal güzellikleri gördüğümüz, yani görmek istediğimiz doğal güzellikleri sizlere de göstermeye, aktarmaya çalışıyoruz. Sadece avcılar değil yani. Umuma açık bir kanal.
Ee, öyle.
Doğayı seven herkesin izlemesini bekleriz.
Zaten zaten av, av sezonu kapandıktan sonra farklı bir konsepte geçeceğiz. Değişik, çok güzel, insan eli değmemiş yerlerden çok güzel videolar çekeceğiz. Ondan sonra balık balık olayı başlıyor bizde.
Evet. Herkese rastgele diyoruz reis.
Rastgele.
Herkese rastgele. Çaya kalırsak tabii çay muhabbetine devam edeceğiz.
He, olacak tabii. Vurmak senden, pişirmek benden.
Eyvallah reis. Havanın durumu şu anda güzel.
Güzel güzel hava çok güzel.
Onun için çayımızı bıraktık. Yemek de hazır zaten. Şöyle yemeğimizi de çekeyim.
Çayımızı kaynatacağız. Önce bunu ne yapacağım biliyor musun? Bak şöyle bir koklayacağım.
Oh.
Oy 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 oy. Ondan sonra öyle bir suyuna bandıracaksın.
Mis gibi. Değil mi?
Oy ana oy.
Oh.
Şuna bak.
Hmm.
İnsanın avlanıp bu kendi vurduğu ava getirip yemeğini yemede <laughs> keyfi başkadır.
Tabii canım.
Kendin pişir, kendin ye. Kendin vur, kendin pişir, kendin ye. Yani o yemeğin üstüne de bu çay içmezsek eksik kalırdı.
Hava çok güzel diye e, çayımızı bıraktık.
Hmm. Ama güzelliğe rağmen sert yani hava.
Çayımızı içeceğiz.
Eksi
Şimdi baba demliği kaldırsın, odunu da atalım. Ha tabii hava güzel derken yine bir eksi dördü eksi beşi var yani.
e yine eksi üç beş var he. Abi. Ama alışmışız tabii. Isınacağız. Evet bunları.
Of.
Bak ısındı bak anında bak. Bak el ısınınca vücut anında ısınıyor. Abi ısıttın arabaya bile keyifliydim ha. Şuna.
Sakar makeler. Avdan dönüyoruz. Bizi gördüler iki tane. Pusmaya çalışıyorlar. Bir tane de hemen ağacın arka tarafında bak buradalar.
Nereye geçtiler?
Heh. Bunlar bizi gördüler bak bak pustular şimdi.
Pustu he. İki tanedir değil mi?
He bak.
E çifttirlerdi bak.
Heh.
Bak biri erkek biri dişidir bak.
Heh.
Bak görüyorsun.
Aha.
Yani yazık değil mi?
Avımız bitti yani bak şu anda önümüzde durmuşlar. İstesek ikisini de şöyle göstereyim.
Kıyılmaz yani. İnsan biraz merhamet ediyor.
İkisini de tek fişekte alırım ama bizde bir de şöyle bir kural var. Allah razı olsun babamgil öğrettiler bunu da bize.
Merhamet yani.
Av bitti mi tüfek kılıfına bırakılır ve o tüfek kılıfından çıkmaz. İstersen dünyanın en güzel en iyi avı gelsin. Bak yürüyorlar baba. Baba.
Ee, gördüm gördüm gördüm.
Ha. Ha. Dakarmake de şurada pusmuş. Arabayla gidiyoruz. Dere boyu bir sürü var.